Ya Allah.
Ecrin. Bakayım dur. Omzuna girmesin Mustafa. Ecrin, Mustafa'nın ensesine atıyorsun, fark ediyor musun?
O da bana atıyor.
Birbirinizin bacaklarına falan atın. Kafanızı atmayın.
Gelin arka tarafa gidelim.
Bak, arabaların üstüne çok birikmiştir. Dikkatli olun, yavaş. Koşma Mustafa.
Aa, burada çok güzel var. Ay sen de için. Hazır mısın? Şu araba. Elim üşüdü benim. Dur bir. Elim üşüdü. Ya bir dur.
Ecrin dur birazcık.
Dur. Ya dur. Ya sen de fırlat, ben oraya geldim.
Üşümüş ama başka şeyler yapabilirsin.
Üşüyor. Elim de üşüdü.
Arabaların üzerinden alırsanız daha kolay olur bence. Bana atmak yok dedim ama çıkartırım eve seni. Hayır Ecrin, Ecrin hayır. Suratınıza gelir. Bak.
Bana girdi.
Suratına bak.
Elim.
Bana yok Mustafa. Ya hayır, bir dakika ya. Biz ne anlaştık? Gerçekten eve gideriz hemen. Bana atmak yok dedim. Bak Ecrin. Ya atma dedim ya. Çak kafasına çak.
Hayır ya, ne yapıyorsun?
Mustafa durmadı. Mustafa yüzünden indik. Ben pek kar seven birisi değilim.
Kafana çakıyor. Ben biraz bol toplayacağım. Ne? Ben biraz çok toplayacağım. Ne? Eve götüreceğim biraz çok toplayacağım. Günaydın.
Günaydın. Çok mu üşüdü ellerin?
Aynen.
Öyle mi? Bak bakayım bana bir. Güzel baksana Mustafa. Bak. <laughs>
Ben hadi topla.
Ay, ayakkabımın içine kar doldu.
Ben arkadaşlar ben bir sürü toplayıp eve getireceğim. Evde oynayacağım. Balkonda oynayacağım. Daha iyi olur.
Evet, arabanın üzerine temizleyelim.
Arabalar yaşadı.
Eller. Evet.
<laughs> Bütün arabaları temizleyeceğim bugün.
Mustafa'cığım sen toplayamadın mı?
Hiç toplayamadım.
Sen ellerin çok üşüdü. Bırak sen. Bırak. Tamam.
Ben götüreceğim.
Ecrin abla sana biraz alır.
Ya sen topla.
Benim ellerimde eldiven yok.
Bana ne, bana ne? Ben de üşüdüm. <laughs>
Birazcık verir bence Ecrin abla.
Al bunu, ben kendime toplarım.
Arabanın üzerine koy.
Ama yere düşürürsem patlar bak.
Getir şu tarafına koyalım.
Bir daha yapmam.
Getir. Gel.
Bu arada temizlen, ben diğer arabalara gidiyorum.
Şu tepesini almam lazım benim de, koy.
Ben diğer arabalara gidiyorum.
Koy.
Nereye?
Üzerine koy.
Ay, kar yağıyor.
Hani evladım.
Demin yağmedi.
Hayır. Bir kenara koy yere.
Ben bile o kadar topladım yani. Ben kar topladım. Ay, ayağım girdi.
Ben de öyle oldum.
Kocaman girdi. Biraz daha topla bu arada. Ay, biraz az oldu.
Ne vereyim?
Ha.
Ablacığım ben elimde eldiven yok. Ben temizliği alamıyorum.
Al sen bunu da birleştirin bunları.
O kadar abartmayın derim sadece.
Bak bak. Düşecek. Bunu nasıl yapacağız? Bunu birleştirmemiz lazım.
Sık.
Sıkılmıyor ki.
Eve kar götürmek isteyen sizsiniz Ecrin Hanım.
Mustafa bu senin. Dursun burada kaymasın.
Durmuyor, durmuyor.
Durmuyor o zaman al eline. Ben kendime de
En son giderken toplayın bence. Kapatalım mı videomuzu Mustafa?
Evet.
Kapatalım mı?
Evet.
Kapatalım mı? Bana bakmadan söylüyorsun ama.
Evet.
Bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Ecrin?
Bay bay.